Evet arkadaşlar, şimdi üslü ifadelerin ikinci bölümüyle sizlerle beraberiz. Birinci bölümü izlemeyi unutmayın. Burada nereden sorular çözüyoruz? Piyasadaki zor kaynaklar, Epesus, acil yayınları, orijinal yayınları arkadaşlar, Apotemi. Mesela buradaki sorular Apotemi'den sorular arkadaşlar. Muhakkak ya seçtiğim sorular da zor sorular. Yani öyle basit sorular falan yok arkadaşlar. O yüzden temeli iyi olan arkadaşlar izlesin diyorum her zaman. Hemen başlıyoruz. Yukarıyı arkadaşlar ne yapalım? dört üzeri x parantezine alalım. Bakın burada ne kalır? Hatta dört üzeri x değil. dört üzeri x değil. Neye parantezine alalım arkadaşlar? Yukarıyı dört üzeri x eksi iki parantezine, üstte en küçük olan parantezine alın. Burası ne olur? dört üzeri iki. Burası dört üzeri e, ne olur arkadaşlar? bir. Burası da bir olur değil mi? Bakın tek tek çarptığın zaman yukarıyı ne yapacak? Verecek. Aşağıyı da arkadaşlar ne parantezine alalım? üç üzeri x eksi bir en küçüğü olduğu için o parantezi alıyorum. X eksi bir parantezine alırsam üç üzeri bir e, eksi bir. E, burayı da x eksi bir parantezine aldığımız zaman ne olur? E, üç üzeri arkadaşlar iki olur değil mi burası da? Evet. üç üzeri iki olur. E şimdi burası kaç etti? Bakın devam ediyorum. dört üzeri x eksi iki çarpı burası arkadaşlar on altı yirmi bir. yirmi bir bölü burası da üç üzeri x eksi bir. Ee, bundan bunu çıkarırsam iki, ikiden dokuz çıkarsa eksi yedi eşittir eksi bir. Eksi bir. Şimdi bununla bu sadeleşti. Ne oldu burası? üç oldu. Eksi ile eksinin çarpımı dört üzeri x eksi iki eşit çarpı üç. üç var çünkü yukarıda arkadaşlar. Ee, bununla burayı çarptığım zaman üç üzeri x eksi bir oldu değil mi? Eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Şimdi bunu bu tarafa atalım. E, dört üzeri x eksi iki eşittir üç üzeri ne oldu arkadaşlar? X eksi iki oldu. üç üzeri x eksi iki. Ha, bunların birbirine eşit olması için neye eşit olması lazım bunların? Sıfıra eşit olması lazım değil mi? dört üzeri sıfır, üç üzeri sıfır, bir, bir olduğu için. E, x eksi iki eşittir sıfırdan x eşittir kaç çıkar buradan? iki çıkmış olur arkadaşlar. Hemen öbür sorumuza geçelim. Çok tatlı güzel sorular var arkadaşlar. Şimdi gelelim bu sorumuza. Burada da ne yapacağız? Şimdi bakalım. Ben yukarıyı, yukarıyı iki üzeri ne ile çarpıyorum? X ile çarpıyorum ve topluyorum. E ne oldu burası arkadaşlar? iki üzeri iki x oldu. iki tane iki üzeri iki x oldu değil mi burası? E bununla bunu çarptık. Bununla bunu çarpınca x artı y. Burada da x artı y ama eksi artı. Bunlar birbirini götürdü. Bununla da burayı çarp. Ne oldu orası da arkadaşlar? Alt alta topluyorum aynı zamanda. Burası da dokuz çarpı iki üzeri x artı on sekiz. Yani burayı iki üzeri x ile çarptım. Alt alta topladım.
Bunları elde ettim. iki üzeri x'e ne diyeyim? A diyeyim. iki üzeri a dersek iki a kare dokuz a artı on sekiz. Buradan iki a kare eksi dokuz a eksi on sekiz eşittir sıfır. iki a'ya a. Burası da arkadaşlar e, kaça kaç verelim? Eksi altıya üç versek. Bak çapraz çarp. Topla ne olur? Eksi dokuz a eder değil mi? Buradan a'yı kaç buluruz? A altı olur değil mi? A altı olur. Bir de a kaç eder arkadaşlar? Eksi üç bölü iki eder. Şimdi a'yı altı alırsam ben burada iki üzeri x eşittir ne oldu? altı oldu değil mi? iki üzeri x altı. Şimdi götürüp şurada iki üzeri x yerine altı yazarsam iki üzeri y ne olur? dokuzdan altı çıkarsa üç. He, bize x eksi y. Burada bir logaritma giriyor işin içerisine. Hmm. Şimdi buradan ne olur? Y eşittir arkadaşlar logaritma iki tabanında üç. <clears throat> Burada ne olur? X eşittir logaritma arkadaşlar iki tabanında altı değil mi? E peki x eksi y ne olur? X eksi y. Logaritma iki tabanında altı eksi logaritma iki tabanında üç. Ha, altı bölü üç eder değil mi? Logaritmada hatırlıyorsunuz. altı bölü üçten logaritma iki tabanında iki eder burası. Bunun da sonucu ne eder? bir çıkmış olur. X eksi y buradan ne çıkar arkadaşlar? bir çıkar diyoruz. Evet, işin içine logaritma da girdi. Üslü ifadelerle logaritma aslında bağlantılı arkadaşlar birbirleriyle. Gelelim şu sorumuza. Şimdi bakın bu sorumuzda ne yapıyoruz? altı üzeri a. Şimdi şurayı şu şekilde ya da şuraya geleyim ben. Hmm, her iki tarafın karesini alıyorum. Bakın karesini alayım. otuz altı üzeri a yüz kırk dört mi etti? yüz kırk dört. Şimdi burada şöyle yazayım. otuz altı üzeri a'nın b'inci kuvveti bölü dokuz üzeri b. otuz altı üzeri a yerine yüz kırk dört, yüz kırk dört üzeri b bölü dokuz üzeri b. Yani buradan da yüz kırk dördü neye bölüyorum? dokuza bölüyorum. E ne oluyor arkadaşlar? bir kere dokuz, dokuz, beş, dört, altı kere dokuz, e, elli dört. Burası ne oldu? on altı üzeri b oldu. Hmm, on altı üzeri b ise buradan dört üzeri b on ise her iki tarafın karesini alırsak on altı üzeri b ne olur? yüz olmaz mı arkadaşlar? Yani burası kaça eşittir? yüze eşittir diyoruz. Evet, devam edelim.
Geldik şu sorumuza. Şimdi bu da çok güzel bir soru. Şimdi buradan hocam A, B tam sayı biz nereden kestireceğiz? A'ya B'ye vereceğimiz değerleri diye düşünebilirsiniz. Bakın şöyle kestireceksiniz. Çünkü A'ya B'ye değer vererek yapmanız lazım. Burası nedir? üç bölü on altı değil mi? üç bölü on altı. Şimdi bunu üç bölü on altıyı şu şekilde iki üzeri A, iki üzeri B şekline çevireceğiz. Nasıl? dört eksi bir diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Bunu dört bölü on altı eksi bir bölü on altı diye yazabilir miyim? Yazabilirim. Ondan sonracıma bununla bu sadeleşir. bir bölü dört. E burası da bir bölü dört. iki üzeri eksi iki değil mi? Evet. E burası da iki üzeri eksi dört değil mi? Evet. O zaman A eşittir eksi ikiye, B eşittir eksi dört eder. Yani A eksi B eksi iki eksi eksi dört ne eder buradan da? iki çıkar diyoruz. Çok harika, güzel bir soru. Çözümü de çok güzel arkadaşlar. Hemen cicik şu sorumuza bakalım. Bakın bu soru tiplerine alışın. Bunlardan çıkıyor arkadaşlar. Şimdi A dört x, A üzeri x, x üzeri A. A küp eksi x küpü bize sormuş. Bu tip x üzeri A, A üzeri x hepsini birbirinin cinsinden yazmaya çalışın. Tamam mı? Yani kısacası burada A yerine bunu yaz. Yazarsak ne olur? dört x üzeri x, x üzeri dört x. E buradan ne olur? dört üzeri x, x üzeri x eşittir x üzeri dört x. Bunu at bu tarafa, dört üzeri x eşittir. Bak tabanlar aynı olduğu için dört x'ten x'i çıkarırsan x üzeri üç x olur değil mi? Devam ediyorum. Bakın. Buradan da şöyle diyebilir miyim? dört üzeri x, x üzeri üçün x'inci kuvveti diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Değil mi? X'inci kuvveti diyebiliriz. E, x'ler aynı. O zaman x küp eşittir. Kaçtır arkadaşlar? dört. E şimdi buradaki x küpün yerine ne yazıyorum arkadaşlar? dört. Geldik a küpe. Şimdi her iki tarafın küpünü al. A küp eşittir neye eşit arkadaşlar? dördün küpü altmış dört. altmış dört çarpı x küp değil mi? Küpünü alınca. X küpü kaç bulmuştum ben arkadaşlar? E, dört bulmuştum. X küpü de dört bulmuştum. E, buradan ne çıkar arkadaşlar? dört kere dört on altı, yirmi dört, dört kere dört on altı, dört kere altı yirmi dört, iki yüz elli altı. iki yüz elli altı. E bu iki yüz elli altıdan bunu çıkarsak ne olur? iki yüz elli iki çıkmış olur. Şu sistemi sürekli kullanacağız arkadaşlar ona göre. Evet, bu da güzel bir soru arkadaşlar. Bu soruda da bakın A B C pozitif tam sayı demiş. Bu bizim için önemli bir ifade. He, alakasız bir sürü şey verilmiş, D sorulmuş. Ama bu alakasız şeyler arasında bir alaka kurmamız lazım arkadaşlar. Nasıl?
Bakın A ne? A'ya diyelim ki K üzeri dört dersem burada B ne olur? K üzeri beş olur değil mi B? Aynı şekilde şu aşağıda C'ye T üzeri iki dersem D ne olur arkadaşlar? T küp olur değil mi? D de T küp olur. Evet. Şimdi burada C yerine ne yazıyorum? T kare. T kare. A yerine ne diyorum? K üzeri dört eşittir on dokuz. Şimdi T'ye ve K'ya öyle değerler vereceğim ki farkı on dokuz olacak. Hmm. Ben T'ye on vereyim. onun karesi kaç eder? yüz. E buna da ben e, arkadaşlar evet on dokuz olacak bir şekilde bir şey vermem lazım. E, K kaçtı? Baktım A K üzeri dört. Tamam, sıkıntı yok. O zaman şöyle desek iki desek on altı eder değil mi burası? iki desek on altı eder. on altı. Şimdi bunu şöyle ele alabiliriz. Diyelim ki iki dedin on altı. Attım bu tarafa. E, on altı ile bunu topladığın zaman bir sayının karesi eder mi? Etmez. Değil mi? üç verdik. üç üzeri dört, seksen bir. seksen bir ile on dokuzu topla kaç etti? yüz. He, bak. seksen bir yüz. Demek ki T'ye on verirsem, buna da üç verirsem, tamam mı? üç üzeri dört. E sonuç kaç çıkıyor arkadaşlar? on dokuz çıkıyor. E buradan ne olmuş oldu? T on. Değil mi? T on. Ha, T on burada D kaç olur o zaman? bin çıkmış olur. D bin çıkmış olur arkadaşlar. Evet. Güzel bir soru. Devam ediyoruz. Şimdi bakın şuraya dikkat edeceğiz. altı üzeri iki eksi x. iki eksi x. O zaman ben şurayı her iki tarafı altı üzeri eksi iki ile çarpayım. altı üzeri eksi iki ile çarptım. E burası altı üzeri e, ne oldu? X eksi iki. Değil mi? dört çarpı altı üzeri eksi iki. Fakat iki eksi x dediği için eksi birinci kuvvetini alayım ben bunu. Bir de. Eksi birinci kuvvetini alsam. E ne olur? Burası bu sefer altı üzeri iki eksi x. Eksi birinci kuvveti dört üzeri eksi bir çarpı altının karesi. E altı otuz altı, otuz altı bölü dörtten burası kaç çıktı? dokuz. He, o zaman şuna gelirsek. altı üzeri iki eksi x'in iki y'inci kuvvetiydi değil mi? Şuraya ne dedim? dokuz. Burası ne olur? dokuz üzeri iki eksi y olmaz mı? Değil mi? dokuz üzeri iki eksi y. E bu da dokuzun karesi dokuz üzeri eksi y demek. E o zaman ben buradan E, eksi ikinci kuvvetini alayım her iki tarafın. E, dokuz üzeri eksi y ne olur? bir bölü yirmi beş olmaz mı? Yani burada bunun yerine ne yazıyorum? seksen bir çarpı bir bölü yirmi beş. O da seksen bir bölü yirmi beş çıkar. Evet. Gelelim bu tatlı sorumuza. Şimdi burada ne yapacağız arkadaşlar? Bakın. Genelde bunlardan beş on soru çözdüğünüz zaman aynı tip soruları çözdüğünüzü göreceksiniz. Burası ne olur arkadaşlar? dokuz üzeri a bölü iki a bir bölü iki. Eksi bir bölü iki a. Tamam mı? Eşittir beş üzeri eksi bir. Peki. Şunu şöyle iki parçaya yapabiliyoruz değil mi? dokuz üzeri bir bölü iki. Bu da dokuz üzeri bir bölü ikinin eksi bir bölü a'ncı kuvveti. Şu ikincisi için diyorum. Eşittir beş üzeri eksi bir. Bunu yapmamın nedeni var. dokuz üzeri bir bölü iki demek üç demek. Burada da dokuz üzeri bir bölü iki demek. Ne demek? üç. üç üzeri eksi bir bölü a. O da eşittir ne oldu arkadaşlar? bir bölü beş. Ben şu üç ile bunu çarparsam üç üzeri eksi bir bölü a eşittir bir bölü ne olur? on beş mi olur arkadaşlar? bir bölü on beş olur. Tamam. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Bakın her iki tarafın eksi birinci kuvvetini alalım. Şöyle yukarıya yazayım. Eksi birinci kuvvetini alınca, yani her iki tarafın eksi birinci kuvvetini aldığımız zaman ne olur? üç üzeri bir bölü a on beş olur. Çünkü ters çevrilmiş olur. Her iki tarafın da a'ncı kuvvetini alıyorum bu sefer. Bak a'ncı kuvvetini alırsam aldım. Aldığım zaman ne olur? A'lar gitti. üç eşittir on beş üzeri a oldu. on beş üzeri a artı bir elde edeceğiz ya. Her iki tarafı da ne ile çarpayım arkadaşlar? üç ile. Bak burayı da üç ile. Hayır on beş ile. Burayı on beş ile. Burayı da on beş ile çarpıyorum arkadaşlar. Her iki tarafı. Şurayı sileyim de düzgün yazayım şurayı. Şurayı düzgün yazayım da. Tamam. Her iki tarafı ne ile çarpıyoruz arkadaşlar? Burada şunu dedik. üç üzeri üç eşittir ne oldu? on beş üzeri a oldu. Her iki tarafı on beş ile çarpıyorum. Burayı da on beş ile. Burayı da on beş ile çarpıyorum. E kırk beş eşittir ne oldu? on beş üzeri a artı bir çıkmış oldu. Cevabımız kaç? kırk beş. Mühim olan bunu şu şekilde parçalayabilmek arkadaşlar. Aa, bu da arkadaşlar harika bir soru, güzel bir soru. Yine bak şu x üzeri y üzeri x karşımıza çıktı. Aynı şeyleri yapacağız hep. Bakın y'nin n türünden değeri demiş. At bunu bu tarafa. X eşittir ne olur? Y artı ny. E burayı da x eşittir y parantezinde n artı bir diye yazabiliriz değil mi? N artı bir. Ha, bunu aldım. Şurada yerine yazdım bak. Şurada. Yerine yazarsam x yerine y n artı bir yazdım. Üzeri ne arkadaşlar? Y eşittir. Ee, buradan da y üzeri yukarıya da aynısını yazıyorum. Bunun y çarpı n artı bir yazdım. Şimdi şu y'yi dağıtıyorum. Bakın y üzeri y n artı bir üzeri nedir? Y'dir. E şurayı da dağıtayım. Y üzeri y, n y artı y'dir değil mi? Bakın şu y'yi alıyorum şuraya atıyorum. E, y üzeri artı y eksi y geçer değil mi buraya? O zaman ne olur buradan? Şuraya taşıdığım zaman n artı bir üzeri y eşittir. E, şu artı y eksi y geçtiği için bunlar birbirini götürecek. Ne kalacak burada? Y üzeri n çarpı y kalacak. Olay bitiyor mu? Bitmiyor. Ee, bizim y'nin n cinsinden değerini bulmam lazım değil mi? O zaman şu her iki tarafın bir kuvvetini alayım ki şuradaki ifade yalnız kalsın. Yani bir bölü n çarpı y'inci kuvvetini alıyorum her iki tarafın. bir bölü n çarpı y. bir bölü n çarpı y'inci kuvvetini alınca şu y ile bu y gider. Yani n artı bir üzeri ne olur? bir bölü n olur. E zaten bununla da bu gitmiş oldu. Y olur. Bakın birbirinin cinsinden, y'nin n cinsinden değerini ne yapmış olduk? Bulmuş olduk. Bakın bu önemli. Daha önce de bir soru çözdük bununla ilgili. Yukarıda da çözdük. Evet, bu da son sorumuz arkadaşlar. Bu da çok tatlı, çok güzel bir soru. Nereden başlayacağımızı iyi bilmemiz lazım. Sorularda nereden? Bize her zaman bir ipin ucunu verir. Bence ipin ucunu burada vermiş. Bakın burada her iki tarafın karekökünü aldığınız zaman, kareköke geleceğiz ama bildiğinizi fark ediyorum. iki üzeri z eşittir üçtür değil mi? Yani üç eşittir iki üzeri z. Bunu götürüp şurada yerine yazıyorum. Bakın iki üzeri z'nin y'inci kuvveti. Çünkü bakın birbiriyle bütünleştireyim. Y çarpı z'yi var burada değil mi? İç içe getirmem lazım. Bu iç içe nasıl gelir? Bunu yerine yazınca. Yazdık. Götürdük. Bu da ne oldu? iki bölü üç değil mi? iki üzeri z çarpı y'yi bulmuş olduk. Devam ediyorum. Şimdi bir de bununla bunu çarpalım. Çarparsak iki üzeri x, çünkü x var ya burada, o yüzden bakın. Çarpı iki üzeri z çarpı y. O da eşittir üç bölü dört çarpı iki bölü üç. Bununla bu gitti. Bununla bu gitti. iki yukarıda bir kaldı. Yani iki üzeri x artı z çarpı y iki üzeri eksi bir. Ha, demek ki bak burası buna ne eşit? E bu değil mi arkadaşlar gördüğünüz gibi? Cevap ne olur? Eksi bir çıkmış olur. Evet, bundan sonrakinde arkadaşlar Ee, köklü ifadelerle beraber olacağız. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Arkadaşlarınıza da söyleyin. Kaliteli sorular çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Şunu söyleyeyim ben. Yani bu serinin hakikaten böyle aşkı şekli devam edebilmesi için bir, yorum yazmanız benim için çok önemli. Altına lütfen yorum yazın. İki, beğeni atmanız. Bir de arkadaşlar bildirimleri açmanız. Tamam mı? Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.